O senin. İki. Hadi gel, öndeyiz, önde, önde, önde. Evet, karşıda. Dön. Çık, çık, çık İbo, çık İbo. Al onu, al onu on numarayı. Yahya. Evet, döndürme. Döndürme. Uçu baba, döndürme. İki. Merkez. Merkez center. Aferin oğlum, iyi. Aferin. Aferin koçum. Aferin. Hadi, aynen böyle devam. Aferin.
Tamam hocam.
Evet hocam.
Emir.
Hadi hadi hadi.
Çocuğa Yavaş. Biraz yaklaş. Git git git. Emir. Git dışarıdan dışarıdan.
Gel Koday, gel Koday, gel.
Gol.
Devam et, devam et, devam et.
Barış abi hadi. Git Barış, git İbo. Evet, öncelikle maçla ilgili e, istediğimiz tempoyu ve ritmi yakalayamadık. E, ma- sezonun ilk maçı olduğundan dolayı olabilir. E, eksik oyuncularımız da vardı. E, Mübarek kırmızı kart cezalısı olduğu için bu maçta e, bizimle beraber olamadı. Ama maçın geneline baktığımızda e, pozisyon vermememiz bizim için sevindiriciydi. Ama e, e, takımın bir uyum, adaptasyon süreci var. Yeni gelen oyuncularımız var. Kaleci Furkan'ımız var, e, Yahya var e, ve Rauf var, yeni oyuncular. Bizden ayrılan oyuncularımız var. Dolayısıyla biraz uyum e, bu maçta gördük, uyumsuzluğumuzu gördük ama dört sıfırla sezona iyi başladık. Önemli olan üç puan. Gol yemeden de başlamak bizim için önemli. Yavaş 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 ritmimizi ve tempomuzu artıra artıra e, Ligi daha önceki yıllar gibi inşallah şampiyon olarak tamamlamak istiyoruz. Oyuncularımızı tebrik ediyorum. Urfaspor'a da bunlar bu sene yeni geldiler e, Süper Ligimize. Onlara da hayırlı uğurlu olsun. İnşallah maçın içerisinde sakatlanan bir kardeşimiz oldu. Onda kötü bir durumu yoktur. Allah şifa versin. Kendisi tez zamanda bizlerle birlikte sahaya döner. Ee, onun dışında da e, söyleyeceğim e, şu olabilir. E, biraz sabır gerekiyor takımımız adına. Onu bugün net bir şekilde gördüm. E, bundan sonraki süreçte de eksiklerimizin üstüne koya koya inşallah daha önceki bahsettiğim gibi, daha önceki yıllardaki gibi şampiyon takıma yakışır müsabakalar seyrettirmeye çalışacağız.
Ee, bütün sezon bu şekilde iyi maç çıkararak Şahinbey Belediyesi'nin e, yakıştığı gibi oyun mücadelemizi bırakmadan adım adım hedefe doğru ilerlemenin ilk maçıydı bu. Galibiyet geldiğimiz için çok mutluyuz. Ee, zaten belediye başkanımız Mehmet Tahmazoğlu, Sayın Mehmet Tahmazoğlu, kulüp başkanımız Cuma Güzel, kulüp müdürümüz Mehmet Bey, takım hocalarımız hepsi bize inanıyor. Bize hafta içi vermiş olduğu teknik, taktik, oyun bilgilerini biz sadece sahaya yansıtarak galibiyetin mutluluğunu takım halinde yaşamış oluyoruz. Ee, İnşallah bu şekilde devam ederek adım adım, adım adım, adım adım şampiyonluğu Şahinbey'i tekrardan yaşatmayı çok istiyoruz. Kulüp olarak çok güçlüyüz. Umarım bunu e, kupamızda taçlandırmayı inanıyoruz. Başarmak için de elimizden geleni yapıyoruz.
Şahinbey'e e, bu sene transfer oldum. Daha önce Yeni Mahalle, Türkiye Silahlı Kuvvetleri, en son Baltalı Grup Denizli'den e, Şahinbey Spor Kulübü'ne transfer oldum. Buraya transfer olduğum için mutluyum. Çalışmalarımızı günde üç idmanla devam ediyoruz. E, hocamızın vermiş olduğu oyun sistemine dayalı bir şekilde antrenmanlarımız devam ediyor. Bugünkü maç hava şartlarından dolayı biraz bizi zorladı ama sonunda galip gelmesini bildik. üç puan hanemize yazıldı. İnşallah sezon sonunda da bu şekilde devam ederek Şahinbey şampiyonluk kupasıyla taçlandıracağız.